Merhaba millet. Oyuncular ve oyunlardan herkese tekrardan selamlar. Bugün Let's Play Minecraft modlu Minecraft Survival'ımızın beşinci bölümüne hoş geldiniz. E, bir takım değişiklikler yaptım. Önce ilk önce bir tane şey buldum. E, ne buldum ya? Kazdım bunları bayağı. Sonra balta patlayana kadar bir tane daha yaptım. Böyle bir tane de kırdım daha çalışıyorum diye. Neden öyle bir şey yaptıysam. Ee, bu şey hopper mıydı neydi? Buraya aldım. Burada bir şey pişmiyor. Burada demirlerimiz pişiyor. Burada da kömür. Şimdi bize demir lazım. O yüzden demir pişsin. Ee, pek bir değişiklik yapmadım. Şunu şuraya aldım. Orada da bir şey pişsin ya. İşsiz gibi durmasın. Bunlar yanıyor mu? Yanmıyor. Ney? Copper'ları falan atalım ya. Copper var mı? Iron da var. Başka copper bu var. Tüm renkteki copper'ları atalım yani sonuçta aynı malzemeyi veriyor. Doğru mu Samet? Şunları bir atalım. Hmm. Şimdi bu bölümde benim yapmak istediğim aslında e, bir eve yerleşmek, yani yeni bir ev oluşturmak. O yüzden şunu siz bir gidin. Taşları yak. Başka taşım var mı? Var. Taşlar yanmıyor mu burada? İlginç. Siz yanmaya devam edin diyecektim. Yanıyormuş ama şeyimiz yokmuş. Allah Allah, yine yanmıyor. Niye enerji vermiyor? Bunlar çalışmayı durdursa. Hı, gel buraya enerji. Ya copper'lar be. Buraya ne yanıyordu? Iron. Iron oralara at. Buraya da cobblestone. Heh, pişiyorlar. Ee, akşam oluyor sanırım. Öyle değil mi? Evet. Ee, yeni eve geçmek istiyorum. Bildiğiniz gibi küçük odalı dandik bir evde yapacağım. Hmm, diamondlarımızı bir harcamaya başlayalım. Bir testere yapalım ya. Hmm, çubuklarım nerede benim? Böyle miydi ya? Yani. Şimdi woodlarımızı, şunları bir normal wood yapalım.
Hmm. Bunlar yeterli mi? Bir bakayım. Bunlar kalın daha. Bunları da bir inceltelim. Bunlar incelmiyor artık. Oo, bunlar da mı inceliyor? Bu kalınlığa da bir bakalım. Bunlarla ev yapacağım çünkü. Yok, bu da kalın ya. En inceyi yapalım işte. Hem bayağı da wooden plank çıkıyor. Bundan da ince. Oha yuh yeter. Bundan da ince yok. Hemen canı azalıyor ya. Hı. Evin dışında bundan yapacağız da taşlı, taşlı olanını yapacağız. Bunda oluyordur umarım ya. Hmm. Oluyor, güzel. Tamam, bayağı çıkıyor bundan, iyi. Ee, bir uyuyalım. Ee, burada taşlarımız pişe dursun. Ben de yeni bir pickaxe yapmak istiyorum. Ruby var mı ya hiç? Safir var. Yeşilinden var. Ya ben Ruby toplamıştım. Nerede onlar acaba ya? Bakayım. Burada var mı? Burada da yok. Ya ben aslında he, bunları harcamıştım değil mi? Neyse, ben mavi iyi diye. Bu kadar eşyayı taşımak biraz zor olacak ama. Iron chest yapacağım. Iron'larımız pişiyor zaten değil mi? Ne, yemek yemek. Yemek olarak çantada bir şey var mı? Etimiz var. Yine o minimum heart of minimum mudur nedir onu düşürmeye çalışacağım. Önemli unsur ya arkadaş. O kadar olduğunu da şuralarda bir yerlerde toplamıştım ama yakınlardaki ağaçları ziyan etmek istemedim. Orada niye odun var? Mantarmış lan, odun sandım onu. Ama tek de gitti. İnek! Bir tane deri verdi de alacak yerimiz var mı? İyi de olur. Hmm. Berat. Tamam. Bir tanecik inek var ya. Biraz inek avına çıkalım. Tabii Fraps F P S'mizin içine etmesi.
Hmm. Bir yandan da çankları yüklediği için biraz kasıyor inek. Direnme. Her şey güzel olacak. Kaç tane olmuş? üç tane. Evde ne kadar var? iki tane. O zaman bir üç tane daha kesmek lazım. Ağacın tepesinde mi o? Ağacın tepesinde sanki tepesinde diyorum. Tepesinde daha iyi görebiliriz diye düşünüyorum da. İnek sesi duydum ben ya. Hala da duyuyorum. Burada mı yok? Hmm. Ulu petrol. Maalesef yok. Hmm. Petrol ihtiyacımız var ya gerçekten. Heh, petrol diyorum ya inek. Şu F P S bir düşmese çok harika, muhteşem, mütevazı bir şey olacak. O inek sürüsü. Pardon. Döndüm. Hmm. Kaç? beş. Şunlardan da güzel deriler düşerse eve mutlu mesut gidebileceğiz. Bunlar aslında farmini yapmak daha mantıklı olabilirdi ama mantık ne arar bizde? Artist pazarda ne arıyorsa bizde de mantık ne arar? Değil mi? Oo maşallah bunlar iki tane deri düşürüyor ya. Burada daha var. üç dört tane yapayım şu backpack'lerden ya. Önemli unsurlar. Oh maşallah. Oh. Yarasın. Oh. Yarasın. Oh iki tane iki tane. on beş. Bir tane daha düşerse zaten iki tane yapabileceğim. Bundan da düşer kesin. Oh. on yedi. Tamam. Eve dönelim. F P S sen de bir karar ver. Bir on beş, bir otuz, bir elli. Bir on beş, bir otuz, bir elli. Ay. Gül toplayalım. Az önce bir bug oldu ama. Hmm. O burada da inekler varmış ya. Neyse kalsın. Siktir et ya kes.
Öbürü neredeydi? Uçan inek. Mö. Aa, aynen, bütün waypointler bok oldu. Çünkü Minecraft'ları bir temizlemem gerekiyordu. Evi bulabilecek miyim? Buldum bile. Değil mi? Burası mı? Ne yok, şurada. Tahtaları da görebiliyorum sanırım. Evet. Buraya çakma ev diye bir waypoint çakalım da. Çakma. Okey. Uzakta olsun ya, hemen evin içinde olmasın. Evet, diğer derileri bir alalım. Buradan da taşlar çıkıyor. Şu gerekmeyenleri bir bırakalım. Sen gereklisin, gitme. Güzel. Harika. Çok güzel. Tamam. Seviyorum sizi. Ben bir evin nereye yapıl yapacağımı bir karar vereyim de ondan sonra bir geleyim. Hmm. Buraya pek uzak olmayacak ya. Yani burası sonuçta depo, sığınak. Bir bok gerekti mi geleceğiz. Yani. Yanımızda odun var mı? Var. Abi kasma ya. Özellikle zıplarken kasma. Bu ne yavru mu? Bunda niye örümcek ağları var? Neyse. Hmm. Konu pek dağılmadan ve fraps kasmadan işimize geri dönelim. Heh. Şimdi bunları alabiliriz. Tamam, şimdi nasıl yapılıyordu? Bu böyle, bu böyle. Yok, bu böyleydi. Nasıldı ya? Hı. Şunları bir temizleyeyim. Bir tane de pek pek yapayım hele, iki tane. Ee, gül almıştım. Hiçbiri gelmedi mi? Sorun değil, burada var. Yapalım iki tane backpack.
İkisi de kırmızı olsun hadi. Hmm, bekin içine bek atamıyorsun, bu güzel. Yani iyi düşünülmüş. Şimdi bunları atalım. on onluk bir odalar yapacağım böyle işte. Yani kafamda şu an öyle bir tablo var. Neyse ben eve yapayım. Geliyorum. Ee, merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Ee, sizin için olan bu bir saniye benim için kırk dakika falan sürdü. Gördüğünüz gibi bir ev göstereyim dıştan. Hmm, böyle inceden güzel. ona on yapacaktım ama daha doğrusu yapacağımı söyledim. Sonra birden koymaya falan başladım. Dalmışım. Devam ettim işte böyle. Ee, iron'ların birçoğunu şey yaptım işte, kullandım. Sonra şey iki tane golden chest yaptım. Birçoğu boş. Ha, şurada da itemlar varmış. Bunları düzenleyelim hemen. Birkaç defa sabah yaptım ve şimdi fark ettim, ışıklandırma yok evde. Bunları konuluyor mu torch? Konulmuyormuş. Bu kötü oldu bak. Hmm. Koy. Buraya bir tane yatağın başına koyalım. Bir de buraya koyalım. Buraya da bir tane koyalım. Tamam. Daha sonra şey nether şeyiyle uyuyalım bir. Hmm. Güzel bir ev oldu ya. Yani beklentilerimizi karşılar. E, makinelerimizi falan kuralım. E, machine block. Aa, şey, macerator'ı bozunca machine block mu geliyor? Bakayım. Aynen. Ya bak o kadar elektronik circuit da gitti ya. Hmm, testlerin amına koydum. Ha, camlar da inceltilebiliyormuş. Camları da incelttim elimdeki olanları. Hmm, hopper alalım. Electronic furnace. Benim bayağı kablom falan vardı. Onları ne yaptım ben acaba? Hmm. Ölünce kaybettim yine. Neyse. Hmm. Macerator yapacağım. Şeyim var mı? Söyleyemedim ama aldım elime gravel'ı.
Tamam. Sadece bir tane mi yapabiliyorum? Bir yerde mağara deli. Abo, aç, çok acıkmışız. Açlığın dibine vurmuşuz direkt. Generator burada mı? Hmm. Furnace niye koyamıyorum? İşte böyle koyarız. Turkish mantığı. Şimdi benim çiğ kırk tane domuz etim var. İnek eti olanından. Al şunu. Elektronik circuit nasıl yapılıyordu? Elektronik circuit'a. Refined iron lazımmış. Bir de boru. Ne borusu ya? Şey işte kablo. Ah, ilk defa doğru yaptım lan. Ben gidip biraz ruby alayım. Ha, yemeğe ihtiyacım vardı ya. Tamam. Güzel. Şimdi biraz hmm, şey avına çıkalım. Sticky. Seni bir alabilir miyim? Teşekkürler. Yumurtanı alabilir miyim? Sağ ol. Şansıma bir maden girişinde gravel bulursam. Hmm. Aha. Tek bayağı kazayım da sonra gerek olunca hiç uğraşmayayım. Gravel çıkana kadar. Tabi bendeki bu şansla gravel çıkmaz. Hadi altı tane gravel yapayım gideyim. Gravel diyorum. Şu taştan altı oldu. Zombi sesi geliyordu, bari keseyim ya. Gel. Senin beynin ne işe yarıyor? Ya sen gelme ya. Şu bilmem ne şeyini hala düşünmüyorlar. Öldüreceğim. Öldürüyorum zaten ama. Bunlardan mı yapsaydım ya evi? Bayağı güzel bir görünüşü var. Neyse.
Nerede benim fermim? Aa, bu ne? Quicksilver. Ne işe yarıyormuş? Cin barı yakınca. Tam ne işe yarıyor bu işte? Neyse. Tabi dedim Minecraft jar'ı sildim. Achievement diye bir şey kalmadı. iki beş yedi on. Hmm. Orak yanımda mı? Yanımda. Tamam. Tree trap, otomatik tree trap var. Yani elektronik miydi, otomatik miydi hatırlamıyorum. Büyük ihtimal elektronik. Ondan yapacağım. Biraz gereksize benziyor ama lazım yine de. Aha. Nereye gitti? on dokuz yeter. Umarım. Yetmezse yetmeyecek işte yani. Bu kadar basit. Hop. Of. Orada niye beyazdı? Çünkü Refined Iron ile alakası olmayan şeyi koyduk. Şu da çıksın. Maşallah hızlı çıkıyor. Al sen şunları yak. Yemeğimiz var. Şu zombie brain ne işe yarıyor? Hiçbir işe. Hmm. Ha, bir tane varmış elektronik circuit ya. Tabi cobblestone yok. Cobblestone'ları ben nereye koyuyorum? Ha, bu arada yerleri normal şeyle yaptım. O yüzden bütün cobblestone'larım bitti. Çünkü şeyle yapınca e, normal bununla yapınca olmuyordu. Biz de mecburen öyle yaptık. Bakalım. Isıtılması gereken bir şey var mı? Tinleri ısıtalım bari. Ay, copper değil. Isınıyor mu? Isın. altı tane de bundan yapalım. Bundan niye yaptı?
Neyse. Refined iron var mı? beş tane var. Güzel. Redstone var mı? Var. Bundan birkaç tane yapmak istiyorum çünkü birçok alette bundan kullanacağız. Ortasına ne koyacaktım? Refined iron. Siz biraz daha hızlı pişseniz daha iyi olur gibime geliyor. Hmm. Electronic circuit. Bunun daha hızlı yapımı bir table vardı da, crafting table. Onun nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. Nerede benim kablolar? Ha. Siktir ya. Cobblestone'umuz lazımmış. Bayağı fazla gerek. Planlarım için. Macerator. Burada ne yanıyor? Tin dust'ları al. Bakayım. Ferrous, monazit, silver. Monazit yanıyor mu? Yanıyor. Silver yanıyor mu? Yanıyor. Tamam. Gerekmeyenler ayakta altında bulunmasın. Ben başka bir şey daha yapmak istiyorum da. Elektronik iron nasıl yapılıyor ya? Birkaç tane daha yapalım. Elektronik circuit ve biraz iron'la, iron'ımız yok. Ah. Nerede iron? Ah. dört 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 sekiz. Hmm, oraya nasıl gittiğine dair hiçbir fikrim yok. Böyle miydi? Hayır. Dur. Bu muydu? Ha, project table. Hmm, üç tane taşa ihtiyacımız var. dört tane pardon. Evet, üç tane, üç tane. Bunu at, Quick Star'ı da atalım. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Yemek yerine attık. Hadi hızlı be. Bu ne? Tin. Tin önemli değil şu anda. Iron Dust'ları buraya mı atmış? Al sana iron. Şimdi.
Allah Allah. Evet, chest lazımmış altına. Benim o koyduğum itemler nereye gitti diyecektim. Duruyormuş. Chest'im var mı? Vardı sanki ya. Tabi bu kadar chest yaparken gitmiş olmalılar. Bir tane bumerang yapacağım ya. Canım istedi. Crafting table, stone. Project table. Hmm, buraya şeyi ne- nasıl koyacağız bu? Hmm. Nasıl çalışıyor ki? Bunu kağıda nasıl çıkarıyorlar ya? Hmm. Neydi bunun adı? New Project. Hmm. Neyse, akşam mı oldu? Eksi değil, normal al. Neyse, ben üstümdeki itemları boşalayım. Bunlar buraya. Nimetler. Demirleri al. Ben furnace'ları eski evde bıraktım değil mi? Aferin bana.